Bu hayata gelme sebebim. Tatile gidiyoruz. Saat şu an 12. Bavulumu yapacağım. Duşa gireceğim. Bir ara bir uyuyacağım. Ve saat 6'da çıkacağız. Bravo bana. Bravo. Şimdi benim böyle inanılmaz güzel bir takımım var. Ama yani bu hayatta ben hani çok pahalı bir şey alırsınız ve onu asla kullanamazsınız ya. Ya da işte böyle çok istediğiniz bir şey olur ve onu hiç giymezsiniz ya da hiç mumu yakmazsınız vesaire. Ben öyle bir insan değildim. Ta ki bu takımla tanışana kadar. Yani bu takımı harcamak istemiyorum, anladınız mı? Bu takımı olabilecek en güzel yere giymek istiyorum. O yüzden bunu Alaçatı'ya alsam mı? Almasam mı? Yapamayacağım. Yapamayacağım. Sen daha özel şeylere layıksın. Hiçbir zaman birkaç crop'un zararı olmaz. Geçen sefer diyorum ki bir şeyi unuttum, bir şeyi unuttum, bir şeyi unuttum. Sonra fark ettim ki pijama almayı unutmuşum. Yani herhalde o kadar dışarıda nasıl görüneceğime ya da Instagram postumun nasıl olacağına odaklanmışım ki uyurken ne giyeceğim umurumda olmamış. Bikini tamam, pijama tamam. O kadar kararsızım ki her şeyi içine attım. Kararı otel odasına bırakıyorum. Yani don almadık, don. Hiç söylemiyorsunuz. Ay ben bir kere bir tatilde sen altına sıç. Ama küçüktüm. <laughs> Küçüktüm. O sırada da şeydeydik. Dönme dolap gibi bir şeydeydik. İnemiyoruz. Allah, dayanamadım ben. Tabii bıraktım. Sonra donsuz gezdim. <laughs> Ama bak unutulmaz bir tatil oldu. Hala yıllar sonra bile hatırlıyorum. Makyaj malzemelerini unutmamak için bir triğim var. O da şu. Yaparmış gibi düşünüyorum.
Göz altlarımı nemlendirdim. İşte primer'ımı sürdüm.
Ama maalesef bugün o gün değil. Bu... Peki bu şekilde kontrol etmem. Bir şey söyleyeceğim. Bu ısınmıyor. Şu an gerçekten ısınmana ihtiyacım var. Lütfen. Bunun tuşu muşu yok mu ya? <laughs> Isındı bu. Aa. Wow. Oğlum çok havalıymış ya. Bu yeni de. Bir de bu pantolon çektiği için bir de bunun tribal enfeksiyonunu çekiyoruz. O yüzden çekiştire çekiştire ütülemem gerekiyormuş sizin dediğinize göre. Heh, şimdi ısındı. Şöyle. Büyü. Ah, iz yaptı. Ah. Ah. Ha, yapmamış. Şaka. Yaptır mı lan? Bilmiyorum. Şu an ne yaptığım hakkında en ufak bir fikrim yok. Tamam hadi artık yatıyoruz.
Biraz geciktik. Saçlarım nasıl ama? Dün bu arada kamerayı kapattıktan sonra yatakta debelendim ve asla uyuyamadım. Ne oldu? Taktım mı? Ne oldu? Üf, düştü ya. Çünkü uyumam lazım, uyumam lazım dedikçe işler biraz zorlaştı ve asla uyuyamadım. Aa, kaydediyorum. Sizce mesela saçım bugün saç bandı gününde mi? Öf. Önce tabii ki kahve yapacağım. Şimdi pencereleri kapattım, klimaları kapattım, Işıklar kapanacak. Düşünsenize klima açık kalıyormuş. Ay, ekonomik yıkımı düşünebiliyor musunuz? 4,5 saatlik yolumuz var. Ben bir kısmında uyurum. Mesela ben hiç durmadan gidebilirim biliyor musunuz? Yani... Ah, süt bitmiş. Allah kahretmesin. Yıkıldım. Neyse diyordum ki mesela ablam durmak zorunda. Geriliyor çünkü gerildiği için de çişi geliyor. Ben mesela durmadan gidebilirim ama şimdi durmak zorundayım. Çünkü benim de kahve molam var. Kahve molası yapmak zorundayım. Tamam o zaman hadi oyalanmadan çıkalım. Makyaj saati. Yani aslında tabii ki makyaj yapmayacaktım ama birincisi bir story atıyor olabilirim. O zaman çirkin çıkıyorum, hoşuma gitmiyor. İkincisi de sıkılıyorum, vakit geçsin. Bu arada bayağı geç kaldık. Bayağı. Bu arada Başar benim ihtiyaçlarımı duymuyor. Diyorum ki kahve almamız lazım. O da diyor ki
Yok işte sabah damarlarından kahve geçmeden uyanamıyorsun.
ben diyorum ki Başar yani kahveye ihtiyacım var lütfen diyorum. Hiç umurunda bile değil. Nerede bu kapatıcı? Kapatıcı almadıysam çok kötü olur.
Evet. Buradan erkek takipçin varsa tavsiye. Krallar. Her şeyi yemeyin. İnanmayın. Kahve ihtiyacı varmış. Kimin sabah kahve ihtiyacı var ya? Starbucks'tan alırız. Nedir yani? Suyunu iç. Su da güzel.
Su var mı?
Alırız onu da.
<laughs> Bu arada ben eskiden asla uzun yol yapamıyordum. Yani şimdi de tercihim değil. Ama maalesef yapıyoruz bir şekil. Çünkü beni araba tutuyordu. Ben küçükken araba gördüğümde ağlamaya başlıyormuşum 2 yaşımdayken, biliyor musun? Böyle bir nefret. Ama hatırlıyorum yani o kadar tutuyordu ki beni araba. Böyle hani şey oluyordum. Allah'ım ne olur bu yolculuk bitsin falan oluyordum. Ve annemler de sürekli arabayla bir yere gider, gezerler yani. Benim için hayat çok zordu. 2 yaşından beri hep zordu yani hayat.
Ben videonun tatlı olur diye böyle konuşuyorum ha. Sus dersen susarım.
Konuş konuş.
Harbi mi?
Evet ama nasıl çıkıyor bilmiyorum işte, ondan şüpheliyim.
Video mu?
Hayır işte sesi.
Ya ben sesine güveniyorum.
<laughs>
İstediğin gibi de çıkartabilirim bak şimdi. Ekrem Veba.
<laughs> Dün gece yatmamız gerekiyor. Ondan sonra bir anda bunu izliyoruz. Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurt. <laughs> Ya eğlendim ya. Aa, Zeynep CIA geçiyor yanımızdan.
Bir şey söyleyeceğim. Bu erkeklerin MIT ve CIA merakı.
Hayır hayır.
İşte abi çok iyi bilmem ne falan.
Beyaz Ford görünce şey var bizde. Bunlar sivil yalnız.
<laughs> Ya şu an ışık o kadar kötü ki. Ama vallahi benim suçum değil ya. Bu ne, yüzümün yarısı görünmüyor ya. Of, çok canım sıkıldı. Bu trafiği biri bana anlatabilir mi? Yani herkes bir anda tatile gitmeye mi karar verdi? Nedir? Atıştırmalık zamanı. Ya bir şey söyleyeceğim, ben kamerayı çıkarınca niye güneş çıkıyor ya?
Güneş güzel değil mi senin için?
Değiş. Atıştırmalık saati. Bak yine güneş çıktı, görüyor musun? 15-20 dakikadır yoktu güneş.
Güneş güzel vurur.
Sabah güneş silik yapıyor.
Akşam güneş güzel vurur değil mi?
Evet.
Tamam, akşam şu an benim için o zaman.
Ya.
Oyun oynamayı öğrenin gençler.
Ya kahve istiyorum.
Kahve mi istiyorsun?
Evet.
Ne yapayım?
Evet.
Ne yapayım şimdi?
<laughs> No, no.
Yani nasıl bir çözüm önerisi önerirsin?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just.
Şaka yaptım şaka. Ekrem İmamoğlu. <laughs> Ya bil mi salağız yani, benim gerçekten komiğime gidiyor yani.
Yok, gerçekten komik.
Zaten kimse bir şey diyemez güldüğümüz şeye çak.
Kimse bir şey diyemez. Mikrofonumun tüyleri dökülüyor. Şu şekilde görüyor musunuz? İyi bir şeye alamet değil herhalde. Kahve zamanı.
Oh, elim dondu lan.
Ne aldın?
Yerik.
Wow.
Ya yiyip de öyle mi yola çıksak diyeceğim de 15 saat sonra varıyoruz ya. Ne yapalım?
Gidelim.
Değil mi bence de? Sen beni beslersin. Oh. Şu kumbara da o kadar yer kaplıyor ki. Ama atmaya da kıyamıyorum. Telefonun bağlı mı? Görüyorum ki bağlı değil. Bu gaflete nasıl düştün?
Bağlı olması lazım.
Hadi gidelim Osman.
Uyumuşum. Güzel uyudum. Bir saat uyudum. 3 saatimiz kaldı. Başar, sence ben iyi bir şoför asistanı mıyım?
Hayır.
Nasıl değilim?
Abi bir kere uzun yolda şoför asistanı uyumaz.
Bir şey söyleyeceğim.
Destek olur, sohbet eder.
Uyur. İlk defa bak, kaç tane tatile çıktık. İlk defa.
Dağlara taşlara konuşuyorum lan. Ah ah.
Ah.
Bizi anlayan yok. Sadece arabam anlıyor.
Başar arabasına çok düşkün, her erkek gibi.
Araba severim.
Ve kaderin cilvesi, arabasının başına gelmeyen kalmadı.
Çağırma, çağırma.
İki kere zip döküldü. Nasıl döküldü derseniz, vallahi döküldü yani. Bir kere park ederken çarpmışlar falan, sürekli başına badireler geliyor. Bu ne demek? Fazla değer verirsen hayat onu
Yo.
bilmiyorum.
Elinden alır diyecektin de.
Elinden almaz, hayır.
Zarar mı verir?
Gösterir yani, mala fazla değer verme.
Mala değer veren bir adam değilim ki zaten. Mala değer versem eve de değer veririm.
Tamam, sen arabana değer veriyorsun.
Ben araba tutkunuyum. Açık açık söylüyorum. Araba tutkunuyum. Yani bunun bir piyasada fiyatı olmasa da tutkunuyum. Yani kalem tutkunu olmak gibi bir şey. Kalem tutkunu var mıdır ki? Anladın işte ya.
Peçete topla.
Aman boş yaptım. Ne?
Peçete koleksiyonu yapar mı? Sen çocukken bir şeyin koleksiyonunu yaptın mı hiç?
Yapanlara saygım var ama ben bence boş iş.
Bence de boş iş ya. Peçete.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir koleksiyonerler var. Koleksiyonlarını bir satsalar var ya, önümüzdeki 2-3 nesilleri kurtulur yani.
Ya ben ne diyorum? Erkek aklı neye çalışıyor ya?
Erkek matematiği.
Boymet.
Harcamalarını kısma, daha fazla kazan.
Ben sticker koleksiyonu yapardım.
Neyin koleksiyonu?
Sticker.
Ha, sarar ha.
Birazcık tatil başarından bahsedeyim. Şimdi ben nasılım önce tatilde? Ben erkenden yola çıkmayı seven, planımız programımız olsun çünkü dolu oluyor. Hani hiçbir yere gidemediğimizde ben sıkıntı yaşıyorum. Başar da
Hallederiz ya. Yaparız ya.
diye beni geriyor, geriyor, geriyor. Sonra tabii ki hiçbir yerde yer kalmıyor. Ondan sonra deyip 2-3 saat mutlaka geç kalıyor.
Çıkarız ya.
Bir gün bak size yalan söylüyorum. Bir gün Başar çok geç yatıyordu, tamam mı? Ben dedim ki Başar dedim, rica ediyorum erken yat.
Hala geç yatıyorum.
En azından sabah hani yorgun argın gitmeyelim. Ondan sonra tamam dedi, tamam yatacağım dedi. İşte tamam dedi. Çok abartıyorsun dedi, bilmem ne. Uyumamış. Uyumamış. Ya da 2 saat uyku, bilmiyorum. Çekti kenara
Ben biraz uyuyacağım ya.
dedi. Ve arabada uyudu ve beni bir saat bekletti.
<laughs> Olabilir yani.
Sen var ya, insanın yaşamını kısaltırsın.
Kırıcı oluyorsun lan. Çek git o zaman, kapı orada, artiste bak.
Oo.
Ekrem Veba.
<laughs> Yanlış.
Ya bu olay olalı çok oldu ama dün o videoyu izlemeyecektik ya.
Evet ya.
Ekrem İmamoğlu.
Maymaro.
<laughs> Abi biraz takip edin gündemi ya.
Şarkı söyleyemiyoruz. Telif geliyor o zaman.
Ne geliyor?
Telif. Telif.
Ne? <laughs>
Birazcık güneş kremi sürelim. Neden? Tamamen sıkıldığım için. Bu iyi güzel de şu ortası içe göçtüğü için ortaya yapamıyorum. Anlatabildim mi? Anladın mı?
Sen kendin güneşsin hayatım, ne gerek var sonra?
Güneş gibi kızım zaten. Orasını herkes biliyor. Herkes.
Ben sana şöyle çok mu iltifat ettim? Evet.
<laughs>
Evet, çünkü fark ettiniz değil mi? Hani bir taraflar şey olmuş. Uzun zaman etmeyince ilk iltifatımda ya oluyor. Bunun böyle gidişleri var. Dozu kaçınca ben de insanım, kaçırabiliyorum. Duygularımı yoğun yaşayan bir insanım. O da bir süreden sonra havalara giriyor. Ya ben güneşim zaten. Sinyalleri alacaksın abi. Alacaksın.
Çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun.
Aynen kanka. Aynen. Ailene selamlar. Öpüyorum seni. Abo.
Abo çok kötü.
Ambulans da mı geliyor?
Evet, ambulans sesini duyuyorum. Böyle bir toprak gibi bir şey var. Onu suluyorlar ama jandarma var, itfaiye var. Daha fazla zoom yapmıyor arkadaşlar, özür dilerim. Bir şey dökülmüş bence. Evet, adam kurtulmuş. Şoför gördük kurtulmuş. Kamyonu yanmış. Yani saman mı ne var onun içinde?
Anlamadım da nasıl yanmış?
Anlamadım ben de. Hala alevler çıkıyordu içinden. Ay. Hani ben sabah dedim ya, işte ben mesela tutabilirim tuvaletimi ve asla tuvalete gitmeyebilirim falan filan. Tuvaletim geldi. <laughs> Şimdi bir yerde duracağız. Ablamın ahı tuttu valla. Şeyi insanlar anlıyor musun mesela? Ben dışarıda tuvaletimi yapamam. Ben anlamıyorum.
Her yere yapar.
Her yere yapabilirim. <laughs> Çünkü yani onun şeyleri var, taktikleri var yani. Ben mi öğreteceğim artık onu?
Ne taktiği var? Ne kullanıyorsun?
Ben oturmadan yapabiliyorum.
Bu detaylar sağlıklı detaylar mı?
<laughs> Bilmiyorum. Başar'a diyorum ki sıkıldım. Bana diyor ki ne yapayım? Sıkıldım işte yani. Ben de sıkıldım. Tamam yani dertleşiyoruz şurada iki sevgili. Her tuvalete gittiğimde acaba paralı olacak mı kaygısı yaşıyorum. Çünkü para almayı unutuyorum yanıma. Yani bu kimin fikriydi? Aa, tuvaletten de para alalım falan. Yani hayatımda gördüğüm yani çok kapitalist şey gördüm. Gerçekten hani buna para mı verilir denilen şey gördüm. Ama tuvaletten para almak ayrı bir seviye. Ayrı bir seviye. Açma kapıyı.
Geldim. İşte buradayım. Buradayım be buradayım.
Hayvan gibi acıktım. Her şeyi yiyebilirim şu an. Arabanın lastiğini bile yiyebilirim.
Arkada simit var. Yemiyorsun. Her şeyi yiyebilirim diyorsun. Yine seçiyorsun yani.
Yine seçiyorsun dedim, ben ne zaman yemek seçtim? Hayır, o ayrı. Bozulmuş yemek, bozulmamış yemek ayrı.
Hayır, bozulmuştan bahsetmiyorum.
Her şeyin tazesini gömerim.
Evde yemek varken genelde şey diyorsun.
Bugün canım bunu yemek istemedi.
Evet. Yani dolaba girmiş çıkmış pilav ve makarnayı seven varsa elinden öpeceğim. Onlar taze yenir baba.
Neyse al şuradan bir şey.
O yüzden yiyeceğin kadar yaparsın.
Al şuradan bir şey.
Hadi gidek de ben orada güzel et yiyeceğim.
Tamam.
Tavuk yiyeceğim.
Tamam.
Balık yiyeceğim.
Tamam.
Midye dolma yiyeceğim. Kola içeceğim.
Tamam hadi gidelim.
Çok açım.
Tamam. Ben bu arada bu saç bandı sevdamı artık ısrar etmeyeceğim. Yani böyle daha iyi olduğuna karar verdim ben. Tamam, güldük eğlendik yeter. Hadi gidelim.
Bu kararı ne aldırdı sana?